Arkadaşlar nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Umarım her şey yolunda da kameraya bakmayı unutmuşum. Biraz daha alışamadım hala. İyi seyirler diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Bugün sabah dalmak lazım aslında. Artık dalalım. Gücümüz hala çok eksilerde. Ejderha uçuşunu etkinleştir lütfen. Burada bir kayıt alayım ben. Ha gerçi kayıt almayayım çünkü direkt kaçmaya çalış diyor. Eğer yapamazsak sıçtık arkadaşlar. Bir kişi mi varamadı? Bir, iki kişi gelemedi. Toplam iki yüz kişi eksiğimiz var. Yarı, yarılarından daha daha hızlı ama güç seviyeleri manyak farklı. Umarım ejderha beni şey çıkarmaz. Haksız mı diyeyim? Ne bileyim. Hiçbir fikrim yok şu an ne diyeceğimle alakalı. Çok heyecanlı hissediyorum. Deli gibi insan toplamışız gerçekten. Bu neyle ateş saçıyordu? Çok güzel. Ateş saçmasını unuttum. Ha F tamam. Şimdi siz geride mi kalsanız biraz yoksa direkt dalsak mı hepimiz? Bu kendisi değil mi? İlk kendisi gelir diye düşündüm, gelmemiş. Bakayım okçuları ne kadar vuracak? Oho, çok kolay olacak bu savaş. Hadi dalın. Allah, olması gereken buydu artık. Yapacak bir şey yok. Bence gayet mantıklı da oldu. Bunlar başka türlü bitmezdi. Kaç, kaç video? dört video üst üste söyledim. Ben ejderhayı alacağım. Bana engel olun falan diye. Kimse olmadı. Oğlum gücün çoğu bunlardaymış bu arada, fark ettiniz mi? Bu sadist diriltilmiş ölüler güçlüymüş sadece. Yukarıdaki güç farkına baksanıza nasıl düştü. Bir bunlarda iyi güç varmış. Diğer tarafta demek ki bayağı klasik akgezenler var. İnebiliyorsam birazdan inerim bu arada ben bundan. Onu da söyleyeyim. Gerek yok ki artık üstümde kalmama.
Yine de götüm kalkmasam acaba full bitirsek mi bu sefer? <laughs> Emin de olamıyorum biliyor musunuz? Hala bir korku var içimde. Çünkü çok öldürdü adam bizi ya. Daha ne olsun hani bunun üstüne ne söyleyebilirim ki? Bir kez öldük biz bu adamın elinden. Bir de F'ye bastığım zaman şey oluyorsa yüksek ihtimalle inemem zaten. Uçuşunu falan da etkinleştirdiğimiz için iyice inemem. Yürüseydik belki inerdik. Gideyim biraz da şunlara dalayım. Hala sadist diriltilmiş ölü geliyor bu arada. Bizim güç şeyine baksanıza, hala eşitlenmedik. Hani tarafımızda bir ejderha var ve sekiz yüz kişi falan öldürmüşüm. Hala gücümüz eşit bile değil hani. Acaba geri çekilip bir daha dalsam ne olur? Öldürdüklerim ölmüş sayılır mı? Şimdi hiç öyle bir şey deneyesim gelmedi biliyor musunuz? Esir mesir düşeriz şimdi, hiç gerek yok. Aklımda hala Dothraklar var ya. Dothrakları nasıl bitireceğiz? Bunlar bitti çünkü bence artık. Çoklar. Hala çoklar. Gereksiz bir sayıları var hala. Ve hala salınmaması gereken bir savaş aslında biliyor musunuz? Gerçekten. Ya çünkü biz eritiyoruz bir tek. Bizim adamlar da eritmeye başladı da daha çok yavaşlar. Hala daha düzenli olarak böyle öldürmem gerekiyor. Tek öldüremeyişimizde sıçabiliriz. Ama ejderha neredeyse hiç hasar yemedi. Bunu beklemiyordum. Ben daha fazla korumalarını veyahut da bana odaklanmalarını beklerdim. Yalan yok. Hala sadist diriltilmiş ölü öldürüyoruz bu arada. Ve şeye dikkat ettim, artık güç şeyi azalmıyor bile. Hani herhangi bir şekilde azalma bile yok. O güç şeyi sabit duruyor hala onların beyazı. Çok ufak azalıyor. İlk başta çok hızlı azaldı. O kadar hızlı azalmasının nedenini bilmiyorum. Hani onlar da sadist diriltilmiş ölüydü. Bunlar da sadist diriltilmiş ölü. Ama hala aynı şekilde devam ediyorlar. Bizim hala bu derece öldürmemiz gerekmesi çok anormal bir şey ya. Güçte sürekli öne geçiyorlar çünkü. Biraz daha okçu birliklerine geçtik galiba bunların. Öyle görüyorum şu an en azından. Emin olmamakla birlikte.
Toplam kaç kişi öldüreceğim acaba? Herhalde bir altı binli falan ben temizlerim böyle. Gerçekten yedi beş yüzlük bir savaş olursa. Çünkü hala aralarında tek atamadığım şeyler var amına koyayım. Ne bunlar? Nerede doğdular? Hala üç yüz seksen dört kişi olduğu için doğmadılar. Yavaş yavaş bayağı geri çekilecekler zaten. O belli bir şey. Ama bir yerlerde birikiyorlar. O hiç hoş olmuyor şu an. Şu hallerine dalabilmem gerekiyor çok rahatlıkla. Böyle toplu bir yerlerdeyken dalarsam çok daha seri öldürebiliyorum. Aynen. Seviye atlamamdan da zaten belli oluyor. Güç farkına bakın. Gerçekten güç farkı hala bize onların aslında bu krallığı yönetmeye çok layık olduklarını gösteriyor. Şaka gibi. Deli manyak bir güç farkı var hala arada. Ejderhayla yakıyoruz adamları ve şuraya bakın. Hala kaç tane şeyleri var. Sadist diriltilmiş. En yüksek seviye ölüleri var işte hala. Bize de herhalde yeni bir ordu geldi. Çünkü bu kadar şey değildik. Dağınık değildik biz. Okçularımız falan daha yeni geldiler. Tane tane de olsa şöyle aradan çekelim. Yenileri daha gelmedi çünkü. Ya da toplu değiller. Toplu olmamaları aşırı sıkıntı benim için ya. Aha bak şöyle toplu olurlarsa mükemmel. Bazılarına çarptım, gördünüz mü? Bazılarını çarparak öldürdüm. Ama gerçekten böyle final savaşı vibe'ını veriyor. Daha finalimize çok var. Tüm şehirler bize geçse bile çok var yüksek ihtimalle. Çünkü benim daha önceliğim Dothrak sorununu çözmek. Dothrak sorununu çözmem gerekiyor. Dothrak sorununu çözemezsem aşırı sıkıntı. Ya ben tüm haritayı yemyeşil görmek istiyorum. Ya da ona uygun bir edebiyat yapacağız, emin değilim. Hani güya Dothraklarla barışmışız ama biz Dothrak olduğumuz için Dothrak'la savaşmak istemiyormuşuz. İlk bölümlerde ama sikiyordum <laughs> Dothrakları. Hala güç den- dengeleri çok farklı. Bizim güç dengemiz azalıyor amına koyayım bunlarınki azalacağına. Gerçekten biz daha çok azalıyoruz şu an.
Yer yer atlıları mı var bunların, yoksa bizimkiler mi attan düşüyor da boş atları öldürüyorum ben? Boş atları öldürüyor olabilirim çünkü. Normal değil bu kadar şey olması. Hadi bir daha saldırın hadi. Halledeceğiz, bitiyor. Kaç kişi öldürmüşüm? iki bin üç yüz kişi öldürmüşüm. Aslında daha üçte birlerini falan yeni bitirdik. Öyle aşırı bitmiş falan değiller hala. Ve şimdiden yanlış hesaplamadıysam üç seviye atladık. Gerçekten şaka gibi ama üç seviye atladık daha şimdiden. Çok manyak bir savaş oluyor. Deli gibi insanımız ölüyor. Deli gibi onların da ölüleri ölüyor. <laughs> Ölüleri ölüyor. Ne yapayım ama hani böyle deniyor. Doğrusu bu oluyor galiba. Ve böyle alanın yanması falan bana aşırı böyle Game of Thrones şu an yaşatıyor. Ya bir daha bir şey yaparsak, Game of Thrones serisi falan gibi bir şey olursa bu sefer ejderhasız almayı deneriz. Ama Khaleesi'nin tarafında olduğumuz için, artı Dothraki olduğumuz için ejderha bizim hakkımızdı hani. Biz ejderhaya binmeyeceğiz de kim binecek? Diğer serimizde, Stark'lı olan serimizde ejderha çok saçma mesela. Onu ejderhayı istesem de karıştıramam çünkü alakası bile yok. Güç dengemiz hala çok kötü. Gerçekten çok kötü. Şeyden çok korkuyorum. Bir süre sonra yalnız kalıp ejderhayla yalnız başıma savaşmaktan çok korkuyorum. Çünkü bir yerde baga maga girerler, öldüremem. Bu sefer esir düşmek zorunda kalırım. Ve bu kadar öldürdükten sonra, bu kadar azalttıktan sonra esir düşmek de istemiyorum. Gönül isterdi kalesi de bizle savaşsın, gelsin. Onun da bir ejderhası var. Şuraya iki ejderhayla daldığımızı düşünsenize ne güzel olurdu. O uçurmuyor gerçi. Aha, çevik diriltilmiş ölülere geçtik. Güzel, güzel, gayet iyi. Farklı ölü isimleri görmeye başladıysak güzel. Bir şeyler değişiyor demek bu. Hala bitmiş değiller ama. O biraz sinir bozuyor tabii. Ama en azından çevik mevik hani şeyler değişti biraz. İsimler değişti. Manyak gibi öldüğümüz bir yer var. Ne oluyor lan? Bu da iyice muhabbet kuşu gibi gözükmeye başladı gözüme ejderha bir süre sonra. Burada hala sadistler var ya.
Şaka gibi ama hani hala varlar. İyi bari çarpıp öldürdüğüm de oluyor. Yüksek ihtimalle at üstündeki askerlerimizin genel olarak şansı daha yüksek. Oy, şurası çok güzel. İşte bu. Ulan böyle yerde çökmeyip Dothrak görünce çökmesi çok garip değil mi oyunun? <laughs> Hani onun nedenini nereden bulabilirim acaba? Biraz da yarın falan forumlarda arayayım ben onu. Belki öyle bulurum. Yani biri mutlaka yaşamıştır bu sorunu bence. Çok öyle abartılacak bir sorun da değil de garip bir sorun. Seçtiğim medeniyete karşı oyunun sonunda savaşamıyor musun acaba? Ne yapayım ama Dothraksam Dothrakların tarafında mı kalmam gerekiyor? Dothrakların kraliçesinin tarafında kaldım ben de. Hani öyle farklı bir yere gitmedim aslında. Asla bitmiyorlar. Asla azalma gibi niyetleri yok. Ve ejderhamın canı gerçekten azalmaya başladı. Bu gittikçe hoş olmayan bir şeye dönüşüyor. Hani cidden canı gidiyor şu an. En azından yüzde otuzu gitmiş gibi duruyor. Ve artık daha hızlı okuyoruz. Evet, çünkü okçu birlikleri geldi deli gibi. O güç şeyi hala onların tarafında. O biraz kötü oldu. Hani ağırlık hala onlarda aslında. Ulan ejderhayla da yenemezsek zaten ebesinin amıymış. O zaman ne bok yiyeceğiz hiç bilmiyorum. Ama böyle bir savaşta ölmek şahsen Drogo olarak tam mükemmel bir savaş bence ölmek için. Ejderhadan düşüp ölmeye bile okeyim şu an o yüzden. Yalan yok hani. Doğruya doğru. Bize yeni ordular geliyor. Güzel. Dalın arkadaşlar hadi seri. Ben biraz bekleyeceğim çünkü. Yapacak bir şey yok. Hani biraz beklemek lazım. Manyak bir şekilde şey oluyorlar çünkü okluyorlar beni. Bizimkiler en azından biraz öne gitsin. dokuz bin sekiz yüz yetmiş beş kişi, dört bin sekiz yüzleri gitmiş, üç binleri falan kalmış. Gece kralı yaralı düşmüş. Mesela başları yok artık. O güzel bir şey. Güzel. Bizim en azından atlılar vardı. En azından oku atlılar yer artık.
Bu da nasıl hızlı uçuyor acaba? Var mı öyle bir tuşmuş? Ben mi malım? Bu kadar atlı beklemiyordum bu arada onların tarafında. Onu da söyleyeyim, yalan yok. Bayağı iyi atlıları çıktı çünkü. Geçtiğim tarafı böyle yakıp geçmem çok güzel bir şey ya. Oy, manyak atlıları varmış. İyiler. Gerçekten iyiler. Beklemediğim kadar iyiler hatta şu an. Bunları normal bir savaşta kaç kişilik orduyla almam gerekiyordu? Hiçbir fikrim yok artık. Hani çünkü bu normal bir savaş değil artık. Aranızda bu arada ejderhasız yenen falan varsa bizim Discord kanalına videosunu atsın. O full savaşı oturur izlerim. Gerçekten oturur izlerim. Bayağı zor olmuş olması gerekiyor. Sağlam bilek gerektiriyor falan böyle. Çünkü ben şu an böyle de alabilecek gibi durmuyorum. Açıkça söylemek <laughs> gerekirse. Emin de değilim ama pek şey olamıyorum şu an, ikna olamıyorum. Bizden kaç? Bizden aslında altı yüz kişi falan girmiş daha savaşa. Aslında çoğunluğumuz daha savaşa girmemiş. Onlardan daha çok insan girmiş savaşa ve ölmüşler. Ama işte her zaman daha fazlasına ihtiyaç oluyor. Bir tık yine sağlam ok yemeye başladık gibi. Bu kadar atlı beklemiyordum ben onların tarafında ya. Güç hala dengelenmedi. Gerçekten hala onların tarafında güçler. Şuradan dönüp dalmayı düşünüyorum da dönemiyor ki bu da. Arkadaşlar lütfen saldırın. Oyunun falan kasmaya başladı artık. Burada o kadar alev şeyi var ki. Çok sağlam at yakıyoruz bu arada. Yani burası ne kötü kokuyordur şu an biliyor musunuz? Yanmış kemik, et. Beşinci seviyemizi atlamış olabiliriz az önce. At seslerine baksanız hani. Aşırı derecede hissediyorum savaşı ve galiba bu savaş yarım <laughs> saatte, yarım saat falan sürüyor şu an. Emin değilim tam olarak ne kadar sürdüğünden de. Bence sürüyor.
Hani galiba bazılarını sadece attan indiriyorum ben. Atını yakıyorum ilk. Geri mi çekiliyor bunlar? Yoksa böyle bir taktik mi yapıyorlar şu an? Hani orada çok öldük. Biraz <laughs> geriye gidelim, bekleyelim gibisinden bir şey mi acaba? Öyle değilse bayağı geri çekiliyor gibi duruyorlar çünkü. Bak şuralar iyi. Oyun deli kasmaya başladı ama. <laughs> Kimse herhalde Bannerlord'u yaparken birileri suyun üstünde ejderhayla atlı öldürecek diye bir şey düşünmemiştir. Benim tahminim. Oy, manyak kasıyor şu an oyun. Ama oyunun o kadar hakkı ki şu an kasmak. Aslan hani burada kasmayacaksın da daha nerede kasacaksın? Hala sayımız gayet yerinde bu arada. Bir fallback falan mı dedi? Öyle şeyler duyuyorum da bazen. Emin değilim. Umarım öyle şeyler demiyorsunuzdur şu an. Ben daha ölmedim ve komutadayım. Atlı öldürürken manyak kasıyor. Size ne kadar belli oluyor bilmiyorum da bence oluyordur. Görüyorsunuzdur en azından nasıl kastığını. Vallahi fallback diyor bizimkiler. Ne demek fallback ya? Dalın. Bu ordu bitecek. Burada o kadar var mı lan gerçekten? Ben abartıyorlardır diye düşündüm de. yedi dört bin falanlardı galiba. Öyle hatırlıyorum. Şurada dost ateşin açık olduğunu düşünsenize. altı üç yüz, ha, bin yüz kişi falan kalmış. Bitiyor aslında. Vallahi bitiyor. Şeyi çok merak ediyorum ya. Şehirler otomatik bizim tarafa geçecek mi? Şehirler otomatik bizim tarafa geçmeyecekse bu arada bundan sonra herhalde bir yirmi bölüm falan Akgezenlerin şehrini almaya çalışırız. Çünkü çok oturttular onlar şehirlerini falan. Hani öyle kolay olmayacak onlardan şehir almak. Attan inebilsem işte şimdilerde inerdim. Çok ciddiyim, inerdim artık. Tam zamanı çünkü attan inip böyle herkes dağılmış. Full atlı savaşı dönüyor şu an. O yüzden daha az öldürmeye başladık. Piyade kalmadı. Piyade önde yüz otuz dört kişi var diyor. yüz otuz dört kişi nerede var orada ya? Varmış lan harbiden. Dumandan göremiyorum ki amına koyayım. Baksana da.
Lanetli diriltilmiş ölüler, acımasız ölüler falan. Güzel. Böyle hızlı hızlı azaltmamız iyi bir şey. Garip bir şekilde bizim orada hala dayanıyor. Ejderhanın canı gerçekten bir tık çok olsaydık böyle. Ay bir tık çok olsalardı, bir tık daha hızlı okçuları çıksaydı. Hani elenmemiz yüksek bir ihtimalmiş. Çünkü iyi vurdular. Ben hala ejderhanın öleceğini düşünüyorum en azından sonlara doğru bile olsa. Geçiriyorlar çünkü ejderhayı bayağı. Ama altında ejderha varken de gidip kenarda duramam hani artık. Öyle bir savaş da değil bu. yüz kırk iki kişi. Biraz daha dalın arkadaşlar. Biraz daha dayanın. Lan bu savaştan sağ çıkan askerler olacak düşünsenize. O duygu bile çok garip. Şu savaştan sağ çıktı mesela. Hani bir de bir animasyon falan koydular mı? Bir haberi gelecek mi gece kralı bitti diye? Öyle şeyleri aşırı merak ediyorum. Bunlar bizimki amına koyayım. Kendi askerlerimi yakmaya çalıştım az önce. Bazıları sabit duruyor bu arada. Ona dikkat ettim. Bunlar yine kaçmaya çalışıyorlar. Başladık yine. Burası artık sadece at. Uy, şunlara bak. Gayet güzel. Şurada bir askerim var. Onu kurtarabilir miyim acaba? Bir değilmiş lan, daha fazlaymış orada askerim. Kaç kaldılar? Hala varlar. Gerçekten şu ana kadarki en uzun savaşımız. Ya böyle olması da çok da normal yani, öyle anormal bir şey de değil. Kaç kalmışlar? dört yüz falan kaldılar. Bitiyor. Galiba hala normal akgezen yok. Hani hala bu şeylerden falan var. Garip garip şeylerden. Ne oluyor lan, ejderhamız delirdi. Tepede olduğumuz için böyle olduk. Tam çıkmam tepeye bir daha. Tamam in. yüz kırk sekiz hasar neye verdim ben öyle? altmış üç hasar da ben yedim. Bir atın üstüne düştüm galiba tepeden. Tepe baga sokuyor bizi. Tepeye çıkmamamız gerekiyormuş arkadaşlar. Bunu da öğrendik. Bitiyorlar lan. Vallahi bitiyorlar. Bu arada ben hala öyle hile yapmışım gibi hissetmiyorum. Hile yaptıysam da aşırı zevkli bir <laughs> hileydi. Hani o küçükken, küçükken G T A'da panzer hilesi yazıyordum. Onun kadar zevk almışımdır bu hileden. Cidden almışımdır hani.
Baksanıza ya. Bayağı otuz üç kişi falan kaldı şurada. yirmi yedi de şurada. elli kişi falan kaldılar. Yenileri doğmadığına göre bitiyorlar artık. Var ama hala insan var hani. Savaşanlar var onların tarafında. İnsan da denmez de bunlara. Geri çekilen oldu mu acaba? Kaçan oldu mu savaştan? Onu da merak etmiyor değilim. Yalan söylemeyeyim. Atlı da göremiyorum ki ben artık. Hala savaşan falan böyle. dokuz kişi falan. Aha şurada var bir tane. Onu da nasıl yakalayayım ki? Bakayım. Belki denk gelir. Aha denk geldi. Onlar dışında artık görebildiğim yok. Şurada biri var mı? Savaşıyorsunuz. O da bitti. Nerede kaldı? altı atlı kalmış. Vallahi erittik. kırk kişi kaçmış bu arada. Bizden hiç kaçan yok. Ve neredeyse hiç insan kaybetmiyoruz ama beş beş yüzünü ben öldürmüşüm. Evet. Bayağı hile amına koyayım. <laughs> En azından dürüstüm. Bazen öyle düşünmek gerekiyor. Tam altımda adi. Kaçtı mı o? Göremedim ki artık. Ne oldu şimdi? Bir de götüne yaklaştırıyor. Suratını görmek istiyorum ejderhanın. Suratını göremiyoruz. Vallahi kazandık. bin yüz seksen dört nüfus. bin yüz elli dokuz nam. Maksadık artık her şey herhalde. Düşmanı ele geçir. beş bin dokuz yüz elli dört tutsak. Ananı sikeyim. Efsanevi kuzu işi balta. Ben daha aha, efsanevi Stark çizmelerini alırım. Şunu alsam mı lan acaba? Kuzu işi geniş balta. Merak ettim. Hani şeyini merak ettim. yirmi üç bine satılıyormuş. Nasıl bir silah? Hani buradan düştü ya sonuçta. Hadi bakalım şimdi ne olacak? En büyük böyle merakım o. Hala şeyler duruyor. Gece kralı yeni ölüm, ölüm laneti diriltilmiş bedenlerden ayrılır. Bedenler kemik yığını gibi düşer. Artık kader yaşayanların seçimine bağlı. Hangi yol seçecek? Unutma, bu dünyada her seçim önemli. Hayda. Öncelikle şu tutsak şeyini satmak istiyorum. Benim ilk seçimim bu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.